Arkadaşlar bugün aşk ağacı sukulenti var. Onu biraz tanıyalım. Gördüğünüz gibi aşk ağacı sukulenti krasula tipi para çiçeğine çok benzemekte. Mini ağaç gibi olur. Ee, fazla suyu sevmez. Gölgede çok kalırsa yaprak boyu ve yaprak arası biraz daha uzayabiliyor. Onun için güneş gören yerde durması daha iyidir. Fazla su vermenize gerek yok. Çok hoş bir bitkidir. Büyüdükçe tamamen işte gördüğünüz gibi ağaç şeklini alıyor. Ee, kışın aşırı soğuklardan korumanız gerekiyor. Biz bunu burada iki boy olarak üretiyoruz. Birincisi beş buçukluk sukulent saksısında bu şekilde. Ee, isteyen böyle alıyor. İsteyen de on üçlük saksılara da bu şekilde dikiyoruz. Daha büyük, daha tabii ki on üçlük saksıya dikince daha çok büyüyor. Yine budamasını, ağaç şeklini, işte dalını, iç dallarını, dış dallarını, dışındaki yuvarlak formunu tamamen siz budarken, e, istediğiniz ebatlamada yapabiliyorsunuz. E, çabuk köklenen bir bitkidir. Yalnız işte burada biz daha önce yapmıştık. Aşağı yukarı iki ay önce ben bunları kesmiştim, çeliklerini. Çelik dikildikten sonra e, fire verebiliyor. E, sulamasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani havanın şartları da bazen etkiliyor tabii çelikleri. E, yapraktan da üretilebiliyor ama biz genelde çeliğini şu şekilde gördüğünüz gibi çelik kesip bunu çoğaltıyoruz. Güzel bir sukulenttir. Tavsiye ederim. Biz burada daha önce yaptığımız dediğim gibi çelikleri şimdi kırk beşli viyollere burada dikeceğiz. Bunun köklenebilmesi için şu hali tamamen alması gerekiyor. Yani şu kök kısmını gördüğünüz gibi tamamen kökten toprağa dönecek şekilde kapatması gerekiyor. Bazen yaprakları kızarabilir, hiç önemli değil. Onları dikerken veya istediğiniz zaman da temizleyebilirsiniz. Zaten şu halinde bile ağaç şeklini aldığını görebiliyorsunuz.
Dikerken her zaman şu çok önemli. İlk çeliği kesip diktiğiniz yer, yani şu toprak hizasını görüyorsunuz, buradaki toprak hizasını. Bu toprak hizasından daha yukarıya dikmiyorsunuz bitkilerinizi. Yani sizin onu getirip şu boğaz kısmına kadar toprağa boğmanızın hiçbir nedeni yok. Dibindeki toprak hizasına kadar siz de dikeceksiniz. Özellikle saksı değişirken de bunu çok dikkat edin buna. Yani bütün bitkiler genelde dibindeki toprak hizasına kadar dikilir. Şu şekilde bak. Sadece kapattım. Bu kadar. Başka herhangi bir, yani bu toprak hizasını ta şuralara kadar çıkarmanıza gerek yok. Öyle söyleyeyim. Yazın dışarıya direkt güneşe de koyabilirsiniz. Güneşe çok dayanıklıdır. Özellikle güneşe koyduğunuz zaman dediğim gibi e, yaprak ve dal kısmı çok uzayamayacağı için tamamen mini ağaç şeklini alır. Tabi güneşte biraz daha fazla su kaybedeceği için sulamasına biraz daha dikkat edin. Biz genelde, yani şuradan şimdi biz asılıp çıkarıyoruz fideyi. Yalnız bu şekilde değil de biz daha önce de söylediğim gibi iki çeşit viyol kullanıyoruz. Bir yüz dörtlü, bir de köpük viyol. Köpük viyollerde evet kök daha çok sıcak tutuyor. Daha çok sıcak tuttuğu için köklenme daha hızlı şekilde oluyor burada. Ama bunun da özelliği köpük viyol çabuk su kaybediyor. Onun için sulamasına devamlı dikkat etmeniz gerekiyor. Viyollerden fideyi çıkarırken genelde zaten bak burada gördüğünüz gibi altlarında hep şeyleri var. Delikleri var. Deliği bozmayacak şekilde ufak bir çubuk bulursanız, yani deliği parçalamayacak şekilde buradan alttan hafif de ittirirseniz fide zaten kendiliğince eğer köklenmişse hemen dışarıya kendini atabiliyor. Asılarak çekmek hem köklerine zarar verir. Ee, fazla köklü bitkilerde bu sefer gelmeyince kırılma veya kopma da olabilir. Bilginiz olsun.
Buna diktikten sonra hafif bir can suyu veriyoruz. Fazla aşırı su vermiyoruz. Şu an bir de kış ayındayız zaten. Buradan çıkarıp, yani bitki köklendikten sonra ee, biz kırk beşli viyollere gördüğünüz gibi dikiyoruz bunu. Bunlar da zaten kırk beşli viyolle de daha önce de söylemiştim. beş buçukluk saksıyla da kırk beşli viyolün çapı aynı. Biz bunu ticari amaçlı yaptığımız için bunlara dikiyoruz. Daha sonra burada büyüdükten sonra çıkarıp beş buçukluk saksılara alıp satışa sunuyoruz. Eğer bir boy daha büyüğünü yapmak istiyorsanız buradan çıkarıp bu, yani kırk beşli de büyüdükten sonra, yani şu halini aldıktan sonra, bu hale geldikten sonra buradan on üçlük saksıya da dikebilirsiniz veya biz burada kiremit saksı da kullanıyoruz. Yani şöyle bir saksıya da dikilebilir. Yalnız bu şekildeyken, yani fide bu haldeyken bu saksıya dikmeyin. Özel önemli söylüyorum. Neden diyeceğiniz? Çünkü bitkilerde bir çalışma sistemi var. Ee, bitki büyütülürken, yani saksı değişirken sürekli boy boy değişeceksiniz. Bir anda büyük bir saksıya dikmek değil. Yani bir anda mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Atıyorum ben bu fideyi buradan çıkardım. Buna dikmek yerine eğer buna dikersem, böyle büyük bir saksıya dikersem, bitki burada sadece kökü bunun içinde toprak ve yol bulduğu için sürekli kök çalışması yapacak burada. Sürekli kökü çalıştığı zaman, kök kısmı sürekli çalışır. Bu sefer bitki e, yukarıdan büyüyemeyeceği için, onun için saksıları boy boy. Şimdi buradan çıkardım, ben buna dikiyorum. Burada üç dört ay sonra büyüdükten sonra, ondan sonra istersem satmak istiyorsam beş buçukluk saksıya geçiriyorum. Daha büyütmek istiyorsam on üçlük, on dörtlük saksıya dikiyorum. O zaman evet, burada bitki daha düzenli ve düzgün büyüyor.
Aşk ağacı sukulenti, yine söylüyorum, çok değerli bir bitkidir. Tavsiye ederim. Ee, etrafınızda ulaşabileceğiniz bu tarz sukulentler varsa, bundan varsa özellikle. Para çiçeğine dediğim gibi çok benziyor krasulaya ama para çiçeği değildir. Yapısı ona benziyor. Mini ağaç gibi bir sukulenttir. Fazla boylanmaz, onu söyleyeyim. Özellikle güneşe koyarsanız çok boylanmaz. Böyle mini, evinizde canlı ve mini bir ağaç aslında sukulent olur. Çeliklemesini yine söylediğim gibi dal kısmından, yani şuradan kesiyoruz. Daha doğrusu şöyle yapsanız bence daha güzel olur. Çelik keserken şu iki yaprağı bırakıp eğer şuradan keserseniz buradan tekrar patlatır. Şuradan da keserseniz çelik olur. Ee, o zaman e, tekrar patlaması biraz daha zaman alır.